Arkadaşlar merhaba, Tarot Mesajları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Nisan ayında neler yaşanacak, hangi enerjiler hakim? Bu sefer aşk ve ilişki açılımı yapmaya niyet ettim. Yine bütünün en yüksek hayrına arkadaşlar. Bakalım Koç burçlarında, şimdi Koç burçlarıyla başlıyoruz. Koç burçlarının hayatında aşk ve ilişkilerle alakalı enerjiler nasıl, onlara bir bakalım istedim. Yükselen ve ay burcunuzu da dinlemenizi tavsiye ederim sevgili koçlar. Evet. Bu sefer klasik deste kullanacağım. Yine enerji kartlarımızdan yardım alacağım. Bir de aşk ve ilişki açılımı olduğu için aşk kartlarımızdan da bir kart seçeceğiz arkadaşlar. Evet. Bütünün en yüksek hayrına Koç burçlarında Nisan 2020. Koç burçları Nisan 2020 enerjiler nasıl? Koç burçlarını neler bekliyor? Bir bakalım. Para altılısı, yardımlaşma. Evet, enerji kartlarımızdan da seçiyorum. Enerji kartları Nisan 2020 Koç burcu. Nisan 2020 Koç burcu. Enteresan yolculuk kartı. <laughs> Şu durumda <laughs> nereye yolculuk yapacaksak. <laughs> Evet, bir de aşk kartlarımızdan seçiyorum. Tabii bu yolculuk kartının farklı hani anlamları da var. Ben açıklayacağım arkadaşlar size. Evet. Aşk kartımızı kapalı bırakıyorum. Önce bunları yorumlayacağım koç arkadaşlarım. Şimdi sevgili koçlar, sizin için biraz ilişkilerde yardımlaşma öneriliyor. Birbirinize partneriniz ve siz birbirinize karşı belki de şu birçok olumsuzluklar yaşadığımız dönemde, gerçi her şeyde bir hayır vardır, çok da olumsuzluk olarak da düşünmeyelim. Belki bir dinlenme, bir es verme olarak da düşünebiliriz. Birbirimize karşı daha duyarlı, daha hassas, daha birbirimize koruyucu olmamız gerektiğini Koç burçları için en azından böyle mesajlar veriyor bu kart. Bir de bu kart aşk hayatı ile ilgili baktığımız için partnerlerin birbirine ya da bir partnerin diğerine bir jest yapacağı, Güzel bir hediye olabilir. Yolculuk kartı çıktı belki <laughs> eşinizi ya da eşiniz sizi bir yere götürmek istiyor olabilir idi. Ama maalesef şu anda planlar suya düştü. Çünkü bu kart çıktığına göre böyle bir durum var. Bir jest, bir hediye alma olasılığınız var yine de. Hani her ne kadar böyle bir yolculuk planınız varsa da o şu an için ertelenmiş durumda. Umarım yakın zamanda yaparsanız eğer. Kimi koç burçları için böyledir. Çünkü ben her açıdan bakmaya çalışıyorum. Aklıma geleni söylüyorum size. Her şeyi değerlendirmeye çalışıyorum. O yüzden eşinizden ya da partnerinizden evli değilseniz bir hediye almanız olası arkadaşlar şu dönemde. Bir de bakın Nisan ayındayız. Koçların doğum günü. Mart'la başlıyor aslında ama Mart ve Nisan ayında koçların doğum günü. Yine ben size bir <laughs> hediye geleceğini düşünüyorum buradan. Güzel jestlerin yapıldığı bir karttır çünkü bu ilişkilerde. Yani güzel pahalı hediyelerin alınabileceğini söyler eşlere. Böyle bir hediye gelebilir belki partnerinizden ya da eşinizden arkadaşlar. Evet, ilişkilerde böyle biraz daha hassas davranmanız gerektiği, fevri davranışlarda bulunmamanız gerektiği bir dönem. Yani birbirinize şu dönemi yardımlaşmayla atlatmanız öneriliyor. Gündemi de takip ederek tabii şimdi şu yorumları yapıyorum ben sevgili koçlar. Birbirinize anlayışlı bir şekilde yaklaşmanız gereken bir dönem olduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle bazı koçlar için de şöyle yorumlayabilirim. Bu para kartı olduğu için ilişkilerle alakalı, yani partnerlerden birinin üzerine bir yük olmasını temsil eder. Yani parasal açıdan acaba sizin üzerinize çok mu yük düşüyor? Karşınızdaki partner biraz daha mı böyle vurdum duymaz davranıyor para konusunda? Bir yük bindiğini, yani karşı tarafın daha rahat olduğu bir tarafında bu siz olabilirsiniz. Üzerinizde çok mu yük var? Nisan ayında ya da olacak. Böyle bir durum da olabilir. Artık ben sıkıldım, ben çok bunaldım. Benim üzerimde çok yük var. Biraz da sen bana yardım et mi diyeceksiniz acaba partnerinize? Kimi koçlar için ya da kimi koçlar için de partneriniz mi size böyle bir istekte bulunacak? Bunlar da göz önünde çünkü bu bir yardımlaşma kartı. O yüzden bir kişinin üzerine yük bindiğini de gösterir bu kart. Siz veya partneriniz. Bu konuda da duyarlı olmanızı arkadaşlar öneririm. Arada bir sıkıntı varsa bu konuda bir sorun yaşıyorsanız belki bu durumları da düzeltmenin zamanıdır.
Birbirimize anlayışlı, sevgi dolu, biraz empatik yaklaşmamız gerekiyor sevgili koçlar. Bunu hanginiz yapıyorsanız tabii. Kimilerine göre, çünkü herkesin gündemi farklı. Size yapılabilir, siz yapabilirsiniz. Bu konuda biraz duyarlı olmaya çağırıyor yardımlaşma konusunda şu günlerde arkadaşlar. Bir de tabii uzakta olanlar, görüşemeyenler var. Partneri olup görüşemeyenlerin de yine bu dönemde sosyal medyamız var arkadaşlar. O şekilde de birbirimizle görüşebiliriz. Bu dönemi böyle ben içimden çok da uzun süreceğini düşünmüyorum. Öyle geliyor yani. Ne bileyim, yaza doğru astroloji de böyle söylüyor. Biraz daha rahatlayacağız. Her şey biraz daha rayına oturabilecek gibi gözüküyor sanki. O yüzden sosyal medyayla aranızda uzaklık olduğu için bakın sorunlar da çıkabilir aranızda. Bu yüzden. O yüzden koçlar biraz böyle fevridir. Çok halis, net burçlardır. Koçlar aslında çok nettir. Ama bazen fevri çıkışları olabilir. O yüzden eğer uzaksanız partnerinizle bunlara da biraz dikkat etmenizi öneriyorum ben sevgili koçlar. Her zaman için şunu unutmayın. Bu dönemde biraz hassas bir dönem. Nisan ayını güzel bir şekilde geçirmek istiyorsanız sonuna kadar destek ve yardım. Ancak bu şekilde bu zamanları aşabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada partneri olmayanlar için de <clears throat> para grubu kartı çıktığı için toprak grubundan boğa, başak ve oğlak olabilir. Bir partnerle karşılaşma, tanışma imkanları olabilir arkadaşlar. Tabii hepimiz evdeyiz ama çalışan kesim de var biliyorsunuz. Hani şu dönemde olmaz demeyin, olabilirdi. Hayat neler getirir, neler götürür hiç belli olmuyor. Dediğim gibi toprak grubundan bir partner. Toprak grupları da sağlam ilişkileri temsil eder sevgili koçlar. Uzun süreli bir ilişki ya da bir evliliğe dönüşebilecek bir durumda olabilir. Bu karşılaştığınız kişiyle sağlam ilişkiler kurabilirsiniz. Birbirinizi gerçekten sevebileceğiniz, anlaşabileceğiniz bir kişi çıkabilir karşınıza toprak grubundan sevgili koçlar. Şimdi biraz yolculuk kartımızı da yorumlayalım. Evet, belki aklınızda böyle bir şey vardı, bir yolculuk yapmak partnerinizle Nisan döneminde. Fakat şu anda bunlara imkan olmadığı için bu belki kendinize yönelik bir yolculuğu da temsil eder içsel olarak. Şu dünyanın durduğu, hayatın durduğu şu anda belki bir şeyleri istişare edeceksiniz. İçinizde bir şeylerin farkına varacaksınız.
Hayatta ne istiyorsunuz? Belki hayat amacınızın farkına varacaksınız. Ben şu anda ne yapmak istiyorum? Evet, bir es verdim. Hani evde olanlar için söylüyorum. Kendilerine yönelik bir içsel yolculuk yapabilir arkadaşlar. Çünkü fiziksel yolculukları artık erteledik biraz. Daha sonra yaparız inşallah. <laughs> Bu ben içsel bir yolculuk olarak yorumluyorum o yüzden. Bir düşünün bakalım ne istiyorsunuz hayatta, şu anda ne yapacağını bilmeyenler ya da plan proje yapanlar için içlerine dönüp bunları hayata geçirmek adına belki güzel bir dönem olabilir. Koç arkadaşlarım. Evet, size diyor ki yani yardımlaşma. Eşinizle, partnerinizle genel olarak enerji olarak yardımlaşma ve biraz içinize dönüp ne istediğinize, bazı konularda sorunlu ilişkiniz vardır mesela, ona karar vermek için de bakın. Sorunlu bir ilişki varsa içinize dönüp bu dönemde biraz tamam mı devam mı diye de bir şekilde, pardon, bir suyumdan alacağım. Bir şekilde karar verme durumunda olabilirsiniz. Aşk kartımız ne der? Evet, ilişki sorunlarını şifalandır der sevgili koçlar. Okuyorum şimdi size açılımını. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunların içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlardan üstün olan aşkına şimdi güven. Bir de olumlama vermiş arkadaşlar. Belki yapmak istersiniz. İlişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden. Yani şimdi bu kart çıktığına göre belki bazı koçların da ilişkilerinde sorun yaşadıkları bir dönemdir. O yüzden bunları şifalandırmanızı öneriyor arkadaşlar. Yani bu ilişki yaşanmaya değer. Lütfen siz de biraz ne bileyim, biraz koçlar evet çok iyi bir burçtur, çok nettir. Biraz fevri davranışları olabilir ama özünde gerçekten çok iyilerdir. O ani çıkışları vardır. O yüzden bunlara dikkat etsinler. Yani diyor ki bakın ilişkiniz gayet iyi aslında. Buna eğer ayrılmak üzere olan varsa ya da bunu düşünüyorsa bir şans verin diyor arkadaşlar. Kartlarımız.
Olumlama yapmak istiyorsanız da arkadaşlarım, bu biraz önce okuduğum olumlamayı gece yatmadan önce uykuya dalarken böyle bu olumlamayı içinizden tekrar edebilirsiniz. Bir de sabah kalkar kalkmaz. Yattığımızda ve kalktığımızda yeni uykudan uyandığımız için enerjiler çok daha iyi oluyor bu olumlamayı kodlamamız açısından. Bunu öneriyorum size sevgili koç arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, umarım mesajlar yerine gitmiştir. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun.